Emir! Emir bekler misin? Emir bekle!
Ha geliyor. Ne oluyor be?
Emir! Emir! Emir!
Emir! Ne oluyor oğlum? Emir sakin ol.
Emir! Emir ne yapıyorsun?
Durun yapmayın.
Allah belanızı versin.
Emir? Emir.
Emir dur.
Koray! Koray dudağın kanıyor, geç. Geç şuraya.
Koray. Koray sakin ol.
Emir! Emir dur bir saniye. Emir!
Sakın Feriha, sakın.
Ya nasıl inanırsın böyle bir şeye? Nasıl düşünürsün?
Sizi gördüm Feriha. Bana yalan söyledin. Oteldeyim dediğinde ben sizi kafede izliyordum. Gözümün içine baka baka yalan söyledin bana Feriha. Ama ben o kadar salağım ki gördüğüme inanmadım. Gözümün gördüğüne inanmadım Feriha. Sana inandım, size inandım. Koray'la ya. Koray'la lan. Kardeşim dediğim adamla.
Emir yemin ederim öyle bir şey yok. Niye bana sormadın?
Ne söyleyecektin Feriha? Ne anlatacaktın? Ulan, ulan ben seni o kadar sevdim ki lan. Ulan seni öyle bir yere koydum ki. Dokunmaya kıyamadım ben sana Feriha. Öpmeye kıyamadım.
Ama niye? Senin, senin gibi bir... Lanet olsun ya. Ne kadar salakmışım. Yazıklar olsun Feriha. Yazıklar olsun.
Emir gitme. Emir! Emir gitme.
Seni çok kırdım.
Ne yapacağız biz Emir?
Keşke böyle olmasaydı.
Nasıl yapacağız?
Keşke her şey eskisi gibi olsa.
Bir konuşabilsem.
Hadi.
E tamam hadi tatlım sen gir.
Gelmeyecek misin? Abimle küstünüz değil mi?
Yok yani ben şey...
Ya kıvırmasana ya, anladım ben. Küsmüşsünüz çoktan. Kaçmaz benden. Hadi. Hadi.
Yok hadi, hadi tatlım sen evine.
Gel. Hadi hadi. Hadi.
Ama Can lütfen. Ama Can...
Gitme.
Ha, tam arayacaktım seni. Abin nerede?
Abim ekti beni. Feriha abla getirdi.
Hani sana demiştim ya, erkek gibi top oynayan kız.
Hmm. Feriha. Adını duydum. Merhaba. Ben Aysun, Emir'in annesi.
Memnun oldum. Benim gitmem lazım canım. Hadi tatlım görüşürüz.
Ya, gelmeyecek misin?
Yok benim gerçekten gitmem lazım.
A- ama olur mu tam iş çıkış saati? En azından trafik rahatlayana kadar girseydin.
Hadi.
Hadi. Hem seninle tanışmayı çok istiyordum.
Hadi. Hadi Feriha abla, lütfen hadi. Hadi Feriha abla.
Allah kahretsin.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Emir'le okul arkadaşısınız, öyle mi Feriha?
Hı hı, evet.
Sen hangi bölümdesin?
İşletme.
Hmm, Emir gibi yani. <laughs> Tercihinde ailenin etkisi oldu.
Yo ben istedim.
Ben Emir'in mimarlık okumasını çok istemiştim. Çok yakıştırmıştım ona. Ama tabii babası kendi işlerini düşünerek işletmeye yönlendirdi. Sen Emir'in babasıyla tanıştın mı?
Evet.
Hı. Önce babasıyla tanıştırdı yani seni.
Ha yok yani tanıştırmak gibi değil. Denk geldik.
Hı hı, anladım. Feriha, diyette misin? Hiçbir şey yemiyorsun da.
Yo. Çok güzel görünüyorlar.
Sevdin mi anne Feriha ablayı?
Daha dur oğlum. Yeni tanıştık. Emir bugün okulda yok muydu?
Bilmiyorum blok dersi benimki.
Ya anne, abime büyük bir trip atacağım ya. Mesaj attım evdeyim artık gelmesin diye. Çok pis ekti beni ya. Neyse ki Feriha ablayı buldum.
Ben çıkayım artık.
Ya, Feriha, bu, bu böyle çok ayaküstü oldu ama. Emir'i gördüğümde söyleyeceğim. Ee, seni bize akşam yemeğine davet etsin.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Görüşürüz canım.
Bay bay.
Ben kendim gidebilirim.
Omzumda başın eksik, yatağımda kokun. Tenimde tenin eksik, gel de bir dokun. Gecelerden uykum eksik, yüzde tebessüm. Elimde elin eksik, yaşlı hep gözüm.
Omuzumda başın eksik, yatağımda kokun. Tenimde tenin eksik, gel de bir dokun. Gecelerden uykum eksik, yüzde tebessüm. Elimde elin eksik, yaşlı hep gözüm.
Ne olur dön geri, sevindirme elleri. Boz bu mühür.